Çok güzel bir kadın gelecekmiş böyle. Buna gelip böyle neyse. Yerde bir şey var. Şöyle. Hemen aldım, tamamdır. Neyse ben hot dogumu yiyeyim. Neyse ben kapıyı kilitlemeyeyim, gelir o zaten. Onun odası için odasını temizleyeyim. İnşallah bu kızı Barbie diye bir kız değil mi? Arayayım şunun telefonunu. Dıbı dıbıt dıbı dıbıt.
Alo.
Ha hanımefendi. Gelecek misiniz?
Geleceğim. Şimdi şöyle bir şey katıp bir 10-15 dakika gelirim. Aşkı Tom'la öpüşüyoruz.
Ne alaka? Bana onu niye diyorsun lan?
Tamam şimdi geliyorum.
Bana niye onu diyorsun he? Bana ne ondan? Aşkı tondan bana ne? Buradaymış. Ya ne? Ya küçük kız ya. Neyse gelsin. Ben müşteri memnuniyetine göre. Odasını temizleyeyim şöyle ya. Ha, şöyle gel.
Herhalde bu
Şöyle gelip fıçık fıçık fıçık, tamamdır.
ne yazıyor?
Yatağın yastığını da koydum.
Aa, nereye yazıyor? Doruk Pro. Tamam.
Tamam geldi geldi geldi.
Merhaba.
Merhaba. Bana niye öyle diyorsunuz, ayıp ayıp şeyler.
Özür dilerim. Aa, ağzına bu benim.
Bugün yemekte çorba var.
Tamam, odamı gösterir misiniz bana?
Tamam gelin. Daha yeni yastık koydum. Yani bir de bana onu niye... Gelin oda no'nuz 1. Kodu 200 299, tamam mı? Çıkamazsanız bana haber verin, bazen bozulabiliyor. Daha şey biraz. Tamam mı? Odanın o kodunu unuttum. Yani odanın o kodu, diğer odalara girmeyin onları. Eğer odanızı değiştirmek istiyorsanız bakın burada sıcak ateşimizde şöminemiz var. İsterseniz duş yerini gösterebilirim.
Bir şey diyebilir miyim size?
Yemeği yapacağım. Yemekte spagetti hot dog var. Hot dog yani mantarlı var. Krema mantar. Ben şöyle koyayım ocağımızı.
Süleyman abi dinlemiyor.
Tamam koydum. Oturun siz.
Hey, gelir misiniz? Barbie'nin çantasını gördünüz mü? Buraya koymuşum.
Arabayla mı geldiniz?
Yok.
Şey, nerede kaldı benim?
Neyin?
Neyim mi? Hiç mi eşyalarımı bırakırım?
Hanımefendi. Siz otelde kalın, ben gidip geleceğim.
Tamam.
Bu arada otelde neyse bu kız biraz deli ya. Her şeyini bana anlatıyor.
Ay aşkım düştüm. Evet, oteldeyim aşkım.
Aman bu kız da bir değişik.
Evet, buradayım şurada. Aşkım.
Ne diyor bunu pencereden izliyorum zaten.
Ben...
Aa, suya düştüm. Aa! Bu kız ne koymuş şuranın içine?
Evet aşkım.
Adamı öldürdü zannetti değil mi?
Evet, çok yoruldum.
Bu oteli yakında satın alacak he?
Otel çalışanı bile geliyor.
Bu oteli alacağına beni alır he.
Evet, aha, evet.
Zaten gıcıkmışlar. Gözünden şeytanlık aktığını bil.
Çünkü otel çalışanı beni bıraktı evde aşkım.
Bırakmayın orada.
Ha, evet, ben de otelde bırakıyorum.
Yuh.
Yok, hayır, hayır.
Sudan çıkamıyorum önce. Bana bir yardım et. Neyse ben fark ettirmeden şöyle öleyim.
Neyse ben de otel çalışanı bekliyorum ama gelmedi. Beyin yok herhalde.
Çarnege girmiş.
Onun bir tanesi 34'e düşmüş.
Tamam.
Şöyle öleyim kendim. Bir rahat edemedim ya.
Yukarı çıktım ben de aşkım.
Vallahi ne oluyor ya?
Doruklara aldığım diş macunundan kalmamış. Bir alıp bir bedava alacağım.
Nerede bu? Neyse eve gideyim.
Evet. Otelin dışındayım işte.
Eve gideyim. Neyse. Evde zaten kilitli kal, aklı başına gelir. Özel otelmiş he.
Evet.
Şuranın şurasına bir yaz.
Bak burada ayağının altına bak.
Çanege.
Tamam.
Özel otel neymiş görür o.
Bak beni omzuna alacak.
Çünkü Çanege Alina Hanım. Bu mu sizin aşkınız?
Evet. Aşkım getir verilleri.
Ne ya?
Hanımefendi saçmalamayın, bu benim o çocuğum oğlum. Allah Allah.
Beni bile omzuna bırakıyor.
Kankama ne yapıyorsun lan? Gel abicim sen gel. Otelimize hoş geldin. Hı. Bir otelime gir. Çocuğu oteline yerleştireceğim. Sen de otel kodunu gel çocuğa mesaj yazdı ki bak o senin odana gelmeyecek o, tamam mı? Her odanıza birbirinize odaları değiştirin var ya, sizi bıçakla keserim ya, tamam mı? Bir de benimle mesajla konuşuyor.
Solda kalsın da dizi başlayacak.
Şuraya.
Ay buranın içerisinde bir değişik ya.
Tamam ilk odalarınızı verdim. He, bu arada Çarneke geldi arkadaş. Arkadaş geldi. Bu arada evde sizi kameralardan kontrol ediyorum. Demek dışarıdan kaçmışsınız. Gelsenize bir evin içine. Yemek servisi. Yemek servisi. Gelmeyeni keserim.
Bak bak değil. Şimdi bu adam bir işler karıştırıyor ama neyse.
Hadi yemeğe gelin ya.
Şey bıçak yok değil mi elinizde?
Yok yok ya. Hot dog vereceğim sana.
Gel. Buğra da yer.
Ya Çarneke. <laughs> Çağrı, hadi tekrar.
Ben de geçtim.
Oğlum.
Çağla.
Tamamdır.
Şu an burada bir şey karıştırıyor bu.
Hanımefendi siz ne ara düştünüz? Sizi...
Ben düşmedim ki, Çağan düştü.
Tamam tekrar çıkın. Tekrar çıkın. Çıkmayanı keserim, banlarım.
Vallahi çıkayım ben.
Çık ama bekle bekle, kapı açılmaz tabi.
Bu kapı
Şap. Puk. Geç hadi geç. Çok konuşma geç. Gir.
Yeter.
Gir.
Koydum.
Bak Çağla sen de geliyor. Çağla tuzağa düşüreceksin hadi.
Bunda başka mı bu yükle?
Hadi. Bak girmeyeni keserim. O banlarım he.
Bamlar mısın?
E tabi geçmezsen.
Sen niye bamlıyor?
Bak Çağla geçti hadi.
Yok.
Ah!
O çatal temiz.
Ya tekrar.
Ama yere düştü.
Tekrar geç. Hadi tekrar geç. Tekrar geç. Hoppa. Evime nasıl girersin? Senin kafana böyle vuracağım. Hatta elektrikli süpürgeyle vurmayacağım.
Aşkım kaçıyorum ben. Bu deri çıktı.
Aa, kapı açık değil mi?
Aşkım deri çıktı. Ben abi
Seni kameradan kontrol ediyorum.
yaptı. Evet deri.
Çağnı'nın nerede olduğunu biliyorum şu an. Hapse gir bakayım. Çağnı ortalıkta yok. He? Seni ben ne yaparım kız? Seni ben ne yaparım? Gel lan.
Su var yarın.
He? Seni ben ne yaparım he? Gel lan buraya. Evine git dedim sana. Sana hizmet etmeyeceğim.
Ertuğrul, o tabletin bir şey söyle.
He. Bilmiyorum, ben bana özel bir şey diyor. Ha? Hı.
İşte ne konuşuyorsun orada tableti yapıyorsun?
Of.
Tamam sus, tamam oğlum.
Hemen neyse. Ben de kendi tuzağıma düşersem.
Çay içen var mı? Çay, börek. Çay, börek, çay.
Bana börek getir.
Yardım edin. Guluk guluk guluk. Guluk yok. Guluk ve sonsuza dek hanımefendi.
Kim çıktı oyundan? Sen kimsin?